Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Ee, Arapça derslerine kaldığımız yerden inşallah e, devam edeceğiz. E, Arapçada e, biz daha önceki bölümlerde emsile derslerini gördük. Emsile neyden bahsediyordu? Kelime köklerinden, işte fiil çeşitlerinden, e, yine fiillerin şahıslara göre çekimlerinden, e, bir takım e, işte isimlerden, hangi fiilden türetilen ismi fail, ismi mef'ul gibi isimlerden e, bahsediyordu emsile. Ardından bina derslerini gördük. E, bina e, neyi işliyordu? Bina ise üçlü fiil kökü üzerine e, işte harf eklenerek elde edilen yeni fiilleri işliyordu. Yeni fiilleri mesela nezele, indi, enzele, indirmek, yani indirdi gibi. Peki binayı da o şekilde gördük. Sonra maksudu gördük. Peki maksut neyi ele alıyordu? Ee, maksut ise fiilin içerisinde vav, ye, elif gibi illet harfleri varsa veya fiil şeddeli ise, şeddeli ise veya hemzeli ise bu fiillerin çekimleri nasıl oluyordu? Maksut daha çok bunu ele alıyordu. Avamili gördük. Avamil iki tane kitap medreselerde okutulan. Birisi Abdülkahir Cürcani, büyük alim rahimehullah, onun kitabıydı. O da nahiv dediğimiz gramerin temelini işliyordu. İşte harfi cerler, kâne ve kardeşleri, mübteda haber, inne ve kardeşleri gibi gibi. Ardından Avamili Birgivi, evet Birgivi merhumun eserinden çalışmıştık. Onda da benzer konular vardı diğer avamille. Sonra Dürus-ül Lügat-il Arabiye'ye geldik ve e, kaç haftadır sanırım e, üç dört dört haftadır da bu Dürus-ül Lügat-il Arabiye'yi çalışıyoruz. Burada sanki daha önceki konulardan bağımsızmış gibi çalışıyoruz ama önceki işlediğimiz konuları da burada aslında görme imkanımız oluyor. Basit, sade bir eser. Bunu internetten çok kolaylıkla temin edebilirsiniz. Yani Türkiye'de de çokça satılan bir e, Arapça kaynak kitap. E, Ve biz geçenki bölümlerde E, neyi gör, görmüştük? İsim tamlamaları ki onlara ne diyorduk? E, mudaf, mudafun ileyh e, diyorduk. Ve yine işaret ederken nasıl cümle kuruyoruz? Bunları söylemiştik ve e, örneklere kaldığımız yerden devam edelim.
Ma hâzihi. Ma hâzihi. Bu nedir? Peki daha önce ma hâzâ diye sormuştuk. Ne farkı var? Hiçbir farkı yok. Sadece burada işaret ettiğimiz şey, sorduğumuz şey eğer müennes ise hâzihi ile soruyoruz. Ma hâzihi, hâzihi mikvatun. Evet, bu nedir? Bu bir ütüdür. Mikvatun. Müennes olması ne demek? Sonunda böyle ta'i merbuta, yani yuvarlak T, kapalı T olması demek. E, bazı kelimeler, bazı kelimeler böyle müennes gelmiş. E, hani sadece özel isimlerde bu fark yok. Özel isimler de biliyorsunuz kadın isimleri müennestir, erkek isimleri müzekkerdir. Ama eşyaların, eşyaların, diğer varlıkların da isimleri e, müennes veya müzekker olabiliyor. Olabiliyor. Mesela ütü, bakın müennes. Eşyalardan daha önce söylediğimiz mesela hakibetun. Hakibetun çanta. Bakın o da sonunda T olduğu için o da e, müennes. Şimdi örnekler zaten verecek. Peki yanındaki hemen devamındaki örnekte limen hâzihi. Bu kimindir? Limen hâzihi. Bu kimindir? Peki burada neyi sormuş oluyor? Ee, o elindeki çantayı soruyor. Çünkü çanta hakibe. Hakibede sonunda T olduğu için müennes. Limen hâzihi. Limen ne demek? Limen. Bu kimin? Limen. Kimin? Kimin için veya limen. Peki cevap olarak da hâzihi bu, tabi bu dediği şey ne? Ee, bu çanta. Hâzihi li Halidin. Bu Halid'in, Halid'e ait. Buradaki lam, biz buna ne diyoruz? Harfi cer diyoruz. Ne gibi? Fi gibi, işte min gibi, ala gibi e, ve bir mana katıyor. Burada da ne katmış? Ait, onun gibi. Hâzihi li Halidin. Peki sonunu da nasıl okutuyor? Sonunu kesreli okutuyor. Halid iki kesre alabilir. Halid iki kesre alabilir. Ama başında elif lam takısı olan bir isim olsaydı, mesela müderris deseydik, o zaman nasıl diyecektik? Hâzihi lil müderrisi. Lil müderris. O elif lam takısından dolayı tek hareke alacaktı. Evet. Şöyle diyebilir miydi bu soruda? Limen hâzihil hakibe diyebilir miydi? Limen hâzihil hakibe, hakibetu, evet diyebilirdi. Limen, bu yani bu çanta kimin? O zaman nasıl cevap verirdik? Yine aynı bu şekilde de söyleyebilirdik. Hâzihi li hal veya hâzihil hakibetu, bu çanta li Halidin, Halidin de diyebilirdik. Peki e, Hâzihi yerine alttaki ifadede hiye diyebilir miyiz? Hiye, evet hiye de diyebiliriz. Hiye nedir? O. O Halid'indir diyebiliriz. Peki aşağıdaki cümlelerde ne diyor? E, e, derracetu Enes hâzihi. Evet, bu e, Enes'in e, bisikleti midir? Evet, bakın hâzihi işte bu. Derracetu Enes ne demek? Enes'in bisikleti. Başa e gelmiş, o ne anlatıyor? Soru anlatıyor. O e yerine hel de olabilir. Hel. Edderracetu Enes hâzihi. Bu bisiklet e, işte kimin? Enes'in mi? Veya bu Enes'in bisikleti mi? E hakibetu e hakibetu Enes hâzihi. E, bu e, Enes'in çantası mı? E, burada neden hâzihi getirdik? Çünkü derrace, derrace nedir? E, sonunda T olduğu için müennestir. O yüzden buraya hâzihi getirmişiz. Bu Enes'in bisikleti mi? Peki e, farklı şekilde soramaz mıyız bunu? E, sorabiliriz. Bunu sorabiliriz. E, mesela ehâzihi derrace e, li Enes. Yani bu bisiklet Enes'in mi? Öyle de sorabiliriz yani. Peki la, hayır. Hâzihi bu derracetu Ammar'in. Bu Ammar'ın bisikleti. Evet, burada bakın e, isim tamlamasını da ne yapıyor? Cümle içinde veriyor. Derracetu Enes'in. Enes'in bisikleti. Tabi çevirirken bakın tersten çeviriyoruz. Ve kuralları hiçbir zaman unutmuyoruz. İsim tamlamasında birincisi elif lam takısı almaz. İki hareke yani tenvin almaz. İkincisi ikincisi e, tenvinli e, gelebilir eğer elif lam takısı başında yoksa ama kesreli gelmek zorunda. Peki diğer e, cümlede hâzihi cedidetun, bu yenidir. Hâzihi cedidetun ve derracetu Enes, Enes'in bisikleti ise kadimetun, eskidir. Eski. Ee, evet, burada e, hâzihi cedidetun derken bir bu hâzihi ile yukarıdaki bir şeye işaret ettiğini anlıyoruz. Çünkü e, burada bakın e, Ammar'ın bisikletini e, kastediyor. Ammar'ın bisikleti yenidir. Peki bunu e, hâzihi olmadan nasıl söylerdi? Derracetu Ammar cedidetun. Yani derracetu Ammar'in cedidetun veya hiye hiye cedidetun da diyebilirdi. Ve derracetu Enes, Enes'in bisikleti kadimetun, eskidir. Peki bu derrace yerine mesela kitap olsaydı, kitabu Enes, o zaman kadimetun değil kadimun olacaktı. Çünkü bu derrace müennes olduğu için kadimetun şeklinde sonuna t gelmiş.
Peki diğer cümlemizde ne diyor? Hâzihi, bu saatu Aliyin. Ali'nin saatidir. Neden hâzâ demedi? Çünkü saatu sonunda T var. Yani müennestir. Bu Ali'nin e, saatidir. Hiye e, cemiletun cidden. O çok güzeldir. Burada bakın hiye demiş. Hiye hâzihi ile aynı anlama gelir. Yani o diyebilir. Peki burada hâzihi diyebilir miydi? Evet diyebilirdi. Hâzihi cemiletun cidden veya saatu Aliyin, Ali'nin saati cemiletun cidden. Çok güzeldir de diyebilirdi. Peki aşağıda hâzihi mil'akatun. Ee, işte bu nedir? Kaşıktır. Ve had, e, burada hâzihi kıdrun demiş. Kıdır, bakın kazan, tencere için kullanılmış. Peki sonunda e, bir müenneslik alameti yani T var mı? E, yok. E, peki T olmadığı için normalde hâze olması gerekmiyor mu? Evet, öyle olması gerekiyor. Ama bazı isimler bazı isimler T olmadan da müennes sayılmış. Mesela nefis kelimesi müennes sayılmış. Şems müennes sayılmış. Narun, hani ateş müennes sayılmış. Bunun gibi böyle kelimeler var. Peki el mil'akatu kaşık, değil mi? Kaşık neydi? Mil'aka. El mil'akatu fil kıdri. E, tencerenin içindedir. Kazanın içindedir. Burada kendisinden açıklama yaparken e, başına ne getiriyoruz? Elif lam takısı getiriyoruz. Yani şurada el mil'akat dememiz daha uygundur. Mesela burada hâzihi mil'akatun derken e, işte kendisinden açıklama yapılmıyor burada. Burada kendisi zaten açıklamadır. Ama kendisinden haber verilecekse o zaman el mil'akatu diye başına elif lam takısı getiriyoruz. Yine mesela e, hâzihi e, bekaratul fellahi. E, bu çiftçinin ineğidir. Burada bekaratu bakın müennes olduğu için nasıl söyledik? Hâzihi ile söyledik. Hâzihi bekaratul fellah. Peki at deseydik at. O zaman mesela hâzâ hisanul fellahi. O zaman hâzâ diyecek. Eşek deseydik hâzâ himaru. Himarul fellahi diyecektik. Peki e, burada ise vücuttaki e, bazı azalar. Vücutta çift olan azalar müennes kabul edilmiş. Mesela iki tane göz var. O zaman göz müennestir. Ama bir tane burun var. O burun müzekkerdir. O yüzden mesela hâzâ enfun.
Evet, hâzâ enfun. Burun tek olduğu için müzekker. Dolayısıyla onu söylerken hâzihi ile değil, hâzâ ile söylemişiz. Hâzâ enfun. Bu burundur. Ve hâzâ femun. Peki ağız kaç tane var? Ağız da bir tane var. O zaman ağız da müzekker oluyor. Ve hâzâ femun. Bu e, ağızdır. Hâzâ enfun ve hâzâ femun. E, peki çift olan azalar, organlar, onlar müennes e, kabul edilmiş. Dolayısıyla mesela kulak. Hâzihi uzunun veya uznun da olur. Hâzihi diyoruz. Çünkü iki tane kulak var. O zaman ona hâzâ diyemeyiz. Hâzâ diyemeyiz. Yani işte bu derken hâzihi diyoruz. Yine ve hâzihi aynun. İki tane göz olduğu için göz müennes kabul ediliyor. Yani bunların sonunda bakın T yok. Aynetun demiyor, uzunetun demiyor. Ama çift aza olduğu için müennes kabul edilmiş. Ee, yine ve hâzihi yedun. Kaç tane el var? İki tane el var. O zaman bu da müennestir. Bu da müennestir. Dolayısıyla onu anlatırken hâzâ diyemeyiz. Hâzihi. Hâzihi yedun. İşte bu eldir. Ve hâzihi riclun. İşte bu ayaktır. Ayak. Tabi ayak için hani e, bastığımız kısma, yani e, parmaklı olan kısma ne diyoruz? Kadem. Kadem diyoruz. Üste doğru e, işte olan kısma ise hani bacak manasında riclun diyoruz. Yani kadem de e, müennes sayılacak, ricil de müennes sayılacak. Çünkü çifttir. O yüzden hâzihi diye işaret ediyoruz bunlara. Evet, bunları da burada e, ne yapmış oldu? Hatırlatmış e, oldu. E, önemli bir e, tabii kuraldı. Önemli bir kural. E, gelecek bölümde e, inşallah çalışmaya e, devam edelim. Yine örnekleri, cümleleri ne yapacak? E, zenginleştirecek, e, çoğaltacak, hatırlatacak. Biz de devam edeceğiz. İnşallah buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.